Samsun İl Emniyet Müdürlüğü tarafından Mart ayı içerisinde vatandaşların huzur ve güvenliğinin sağlanması adına tüm birimlerle denetimlerini sürdürdü. İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Mart ayı içerisinde toplamda 245.168 şahsa GBT kontrolü yapıldığı, yapılan kontrollerde aranması bulunan 1666 şahsın yakalandığı belirtildi. Uyuşturucu ile mücadelenin sürdüğü Samsun'da çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirildi. İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yürütülen çalışma çerçevesinde toplam 1404 şahsın GBT sorgulaması yapıldı. 8 şahsın hakkında FETÖ, PDY silahlı terör örgütüne üye olma suçundan işlem yapıldığı açıklandı. Güvenlik Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan çalışmalarda 35 şahıs hakkında idari işlem yapılırken 1251 şahsın GBT sorgusu gerçekleştirildi. Açıklamada ayrıca araç sürücüleri ve yayaların trafik kurallarına uymalarının sağlanması, trafik kuralları konusunda bilinç ve farkındalık oluşturmak amacıyla araç sürücüsü ve yolcuları olmak üzere 4755 kişiye trafik eğitimi verildiğine de dikkat çekildi.